Ulan ne olmuş buna ya? Ne bileyim. Zeki.
Puh, Allah senin belanı vermesin. Bir işi beceremedim be.
Çocuğun yüzüne vurmuşlar ya. Zeki'yi benden başka kimse dövemez.
Ya adam elini böyle yaptı, gözüme soktu ya. Ya düşün, böyle yapmasaydı iyiydi ama böyle yapınca da ya çok fena girdi.
Ama Zekiciğim şöyle düşün ya. Şimdi gecenin karanlığı, kar maskeli bir adam sana doğru geliyor. Yani sen de dönüp yüzüne vurmaz mısın?
Ya vurmak ne kelime. Ağzını burnunu mahvederim. Yemin ederim kulağıyla karaciğerinin yerini değiştiririm. O derece.
Tamam. Beyler bizim bir şekilde bu Ceyhun denen herifin kız arkadaşını bulmamız lazım, ulaşmamız lazım. Benim aklıma bir yol geliyor aslında.
İşte bu be! Ya fena çakalsın. Kurnazın kralı, Cin seni ya. Ben bak Furki Reis haklı.
Kes! Anlat Furki.
Anlat Furki.
Benim tanıdığım emekli bir emniyetçi var. Belki o bize yardımcı olabilir.
Niye öyle bir şey yapmak istesin ki?
Oğuzhan Arıcı'nın oğlunu kıracak hali yok herhalde. Bize de bir şeyler yapar.
Ha? Oo.
Zeki,
Zeki. Hayda.
bir şey oldu buna ya. Arabaya götür.
Yıllardır bir şey var bunda. Allah'ın belası.